Varsa, şey yapıyorlarsa getirip satıyorlar yani.
Bizim burada satmanız yasak ya bunu.
Allah Allah.
Evet.
Tamam, hadi gidiyoruz.
Şanlıurfa'da zabıta ekipleri yaptığı denetimde bazı toptancılarda stok yağ ele geçirdi. Ticaret İl Müdürlüğü ile maliye görevlilerinin de yer aldığı denetimde ele geçirilen yağların zincir marketlere ait olduğu, toptancıların piyasaya sürmek için topladığı belirlendi. Şanlıurfa Zabıta Daire Başkanlığı'na bağlı ekipler sabah saatlerinde Şutim Toptancılar sitesinde bulunan iş yerlerini denetledi. Yapılan denetimlerde bazı toptancılarda yağların stoklandığı belirlendi. Toptancıların bazı zincir marketlere ait olan yağları piyasaya sürmek için topladığı ortaya çıktı. Stok yapan toptancılar hakkında yasal işlem yapılırken yağlara el konuldu.